Sırada e, yerel yaratıcı, yaratıcılık sınırları zorluyor konulu panelimiz var. E, panel moderatörümüz Sayın Cem Arıcı'yı Dolaylı Vergi Hizmetleri Direktörü PricewaterhouseCoopers sahneye davet ediyoruz.
Merhaba tekrar. Ee, şu anki panelimizin başlığı yerli yaratıcılık sınırları zorluyor. Dolayısıyla gündemimiz yaratıcılık ve ülkemizdeki durum. Ee, aslında genel çerçeveyi çizmek adına yaratıcılık, yaratıcılıktan ne anladığımızı bir tanımlarsak yararlı olur diye düşünüyorum. Aslında yaratıcılık yeni bir ürün, yeni bir hizmet, yeni bir süreci veya yeni bir olguyu yaratmak veya mevcut bir süreci geliştirmek, farklı yapmak e, ve e, verimlilik yaratmak diye tanımlayabiliriz. E, aslında herhalde bugün konuşacağımız konuda veya verilecek mesajlarda özet olarak göreceğiz. Yaratıcılık, yaratıcı insan hata yapmaktan korkmayan insan olarak e, düşünebiliriz. E, ve bugün konumuz da perakende ve bilişim olduğu için e, sanırım en önemlisi yaratıcılığın ticari hayattaki etkisi. E, bunu düşünürken, yaratıcılığı düşünürken, özellikle yerli yaratıcılığımızı düşünürken e, sanırım dikkat etmemiz gereken nokta tüketici deneyimi. Tüketicinin bu yaratıcılıktan ne anladığı. Yani bizim bir ürünü geliştirirken veya bir yazılımı geliştirirken yarattığı faydadan öte tüketicinin bundan nasıl bir deneyim yaşadığı daha önemli hale gelmeye başladı. Ee, yerli yaratıcılık dedik. Bugün iki konuşmacı, konuşmacımız da uzun yıllar yurt dışında bulunmuş, yurt dışında çalışmış, eğitim almış, başarılı olmuş kişiler. O yüzden aslında e, panelimizi yaparken, e, sorularımızı sorarken karşılaştırmalı olarak eksilerimizi ve artılarımızı da e, yurt dışı ülkelerle e, farklarımızı da ortaya koyacaklardır diye düşünüyorum. E, çok kısaca tanıtmak istiyorum. Sonra hemen soru cevap bölümüne geçebiliriz. E, konuşmacılarımız Nebim'den Murat Demiroğlu, e, Nebim Yönetim Kurulu üyesi e, ve yönetici ortaklarından ve e, Tanı Pazarlama ve İletişim Hizmetlerinden Engin Oytaç, e, Tanı'nın genel müdürü. E, Nebim bildiğiniz üzere yerli bir yazılım üreticisi. E, Türkiye'de bilişim sektöründe uzun yıllardır var, bin dokuz yüz altmış altıdan beri faal. Ee, özellikle gıda dışı perakendede e, E R P çözümü ve mağazacılık yazılımları üreten bir şirket. Ee, Murat Bey kendisi aslında bir aile şirketi Nebim'de ama on dokuz yıl yurt dışında, Avrupa'da ve Amerika'da bilişim alanında profesyonel bir kariyer edindi. Türkiye'de çalışmadan önce de Amerika'da çalışıyordu. Şu anda Nebim'de pazarlama ve iş geliştirmeden sorumlu. Tanı Pazarlama ve İletişim Hizmetleri de bir Koç Holding firması. Farklı sektörden elliyi aşkın markaya web, mağaza ve mobil ortamlarda sadakat programı, dijital pazarlama, veri yönetimi hizmetleri sunuyor. Aslında ben bunu şöyle tanımlıyorum, kendileri de böyle tanımlıyordur. Tanı, tanı aslında bilgiyi yönetiyor, bilgiyi pazarlıyor. Dolayısıyla bugün burada bulunması bizim için fayda. Hem perakendecinin hem de tüketicinin penceresinden, deneyimlerinden e, çok haberdar. Dolayısıyla bize yaratıcılıktan perakendecinin veya bilişimin ne anladığını ve tüketicinin ne beklediğini aktarabilecektir. Engin Bey e, aslında hem başarılı bir girişimci kendi adına hem de başarılı bir profesyonel yönetici. E, o da çalışma hayatına yurt dışına başladı. Amerika'dan e, Türkiye'ye geldi ve iki bin dokuzdan bu yana da e, Tanı'da yönetim kurulu üyesi ve genel müdür olarak e, görev alıyor. E, Murat Bey ve Engin Bey'i alabilirsek aslında sahneye, e, burada sorularımıza başlayabiliriz. Sağ olun. Var mı bir mikrofonda? Yoksa da sorun değil. Bölüşürüz. Ben e, aktarırım. E, aslında soru cevap gibi yaparsak iyi olur ama tabii ki siz kendi değerlendirmenizi lütfen sorulardan bağımsız olarak da aktarabilirsiniz. Ben Engin Bey'le başlamak istiyorum. E, Türkiye'de kendi iş alanınızı ve perakende sektörünü düşündüğünüzde e, yaratıcılığın geldiği nokta nedir? Gerçekten yaratıcı mıyız? E, yoksa daha alacak çok yolumuz var mı?
Ee, biz Türkler yaratıcıyız. Onun bir örneğini vereyim. İşte geçenlerde e, Silicon Valley'deyiz. E, Agile Development deniyor. İşte Minimum Viable Product diyorlar. Benim hemen aklıma geldi. Ya bizim bu gecekondu usulü zaten. Biz bunu ilk günden beri çözdük Türkler olarak. Dolayısıyla e, bankacılık sektöründe de benzer e, yaratıcılıkları gördük. Tıkandığımız yer nerede? Bir I T sektöründe, e, bilişimde, e, yaratıcılıkta tıkanıyoruz. Onda da iki sebebi görüyorum. Bir, e, girişimcilerimiz aşağıda Startup e, İstanbul Konferansı var ve tıklım tıklım. E, girişim ekosistemi Oluşmadı henüz. Yani bu yavaş yavaş oluşmaya başladı. Ben Boğaziçi Üniversitesi'nin İktisat Bölümünün danışma kurulundayım ve her sene konuşma yapıyorum girişim üzerine. yirmi beş öğrenci katılıyor. Kaçınız girişimci olmak istiyorsunuz diye sorduğumda dört beş parmağını kaldırıyor. Dolayısıyla kültür olarak sivrilme, risk alma e, bizde yok. Dolayısıyla biz yaratıcılığı neye tanımlıyoruz? Daha çok kurumsal yaratma, o da daha çok kurumsal yapılarda, yani bankalarda e, gördük, orada güzel çözümler oldu ama girişimde dünyada çok farklı e, disruptive, yani yok eden yaklaşımları daha oluşturmadık ama zamanla bu kültür yeni jenerasyonda işlemeye başladı gibi görünüyor.
Çok sağ olun. Ee, peki oradan e, aslında şeye gelecek olursak, bilişim sektörümüze ve Türkiye'ye gelecek olursak yine sizce Murat Bey, kaynak kodlarının e, yerli bir üreticide olması e, bilişim sektöründe veya bir E R P çözüm de sahibisiniz. E, yerel yaratıcılığı nasıl destekler? E, çünkü bir kaynak kodu bizde olduğu zaman yanından gelen yan sistemlerde Türkiye'de olacak ve bizim sektörümüze özel olacak ve daha iyi bir ihracat kapasitemiz olacak en azından yazılım anlamında. Siz kaynak kodlarının Türkiye'de olması açısından ne düşünüyorsunuz?
Kaynak kodlarına sahip olmak çok önemli bir avantaj olarak görüyoruz biz. Çünkü şöyle anlatayım. Eskiden benim babam bir programcıydı ve ben hatırlıyorum çocukken mainframe'de babam program yazardı. Ben de mainframe'in delikli kartlarının arkasına boya kalemleriyle resim çizerdim. Şimdi o zamanlar geliştirilen programlar mesela bir stok yönetimi içindi ya da bir ücret bordrosu içindi ve program belli bir işi yapardı. Bugün artık geliştirilen programlar, en azından iş programları, Nevim'in ürettiği E R P programları bunun örnekleridir. Sadece programın iş süreçleri ile sınırlı kalmıyorlar. Bugün örnek vereyim, bir e, perakende şirketi mağazalarında e-fatura vermek zorunda. E-arşiv faturası basmak zorunda kalacak. Ya da yeni nesil ödeme kaydedici cihazlarla entegre olmak zorunda kalacak. Ya da firma devlete e-defter, e-beyanname sunmak zorunda kalacak. Ya da bankalarla entegre olmak zorunda kalacak. Ee, ya da iş süreçleri de değişmeye devam ediyor. Eskiden belki şirketler kendi tüm süreçlerini kendi bünyelerinde yaparken bugün lojistik sistemlerini başka üçüncü parti sistemlere outsource etmeyi isteyebiliyorlar. Ya da e, Tanı bunun çok güzel bir örneği. E, Cross Merchant e, loyalty sistemleriyle entegre olup müşterilerini daha iyi tanımak, farklı firmalarla birlikte ortak pazarlama kampanyaları yapmak isteyebiliyorlar. Şunu görüyoruz ki birçok iş süreci sadece bir yazılım ile sınırlı kalmıyor. Onun etrafındaki tüm ekosistemi ilgilendiriyor. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman sistemlerin birbirleriyle çok kolay ve esnek bir şekilde entegre olabilmeleri lazım. Ve bu entegrasyonlarda Bir yıllık, iki yıllık projeler değil. on yıl, on beş yıl boyunca sürekli projeler değişmeye devam ediyor. Çünkü devletin regülasyonları değişiyor, mevzuat değişiyor, iş süreçleri değişiyor, pazar değişiyor, yeni rakipler geliyor. Burada da iş bizim gibi Türkiye'deki yerel yazılım üreticilerine düşüyor. Bizim kendi aramızda bir ekosistem olarak çok etkin bir şekilde müşterilerimize çok hızlı cevap verebilecek bir şekilde entegre olmamız lazım. Şimdi bunun da çaresi aslında kaynak kodun elimizde olması. Çünkü kaynak kod elimizde olduğu zaman programcılar bir araya gelebiliyorlar. Çok hızlı çözüm bulabiliyorlar. Ee, yurt dışındaki başka firmaların, asıl kaynak kodunu üreten firmaların merkezlerine gidip yapmak istediğimizi onlara anlatmak zorunda, pazarlık yapmak zorunda kalmıyoruz. Dolayısıyla kendi kaderimizi kendimiz belirleyebiliyoruz. O tarz bir esnekliğe ulaşabiliyoruz. Bu sadece kaynak kodda da değil. Mesela ekosistem bir arada olduğu zaman iş geliştirme toplantılarında hemen bir, birlikte bir çay içip aslında bir çözüme ulaşabiliyoruz. Mesela örnek bir ortak müşterimiz Brooks Brothers. Bugün e, Zorlu A V M'ye gidip bir e, takım elbise almak istediğinizde bir Brooks Brothers'a gittiğiniz zaman orada para sistemi ile başka şirketlerden de kazanılan para puanları harcayabiliyorsunuz. Bunların hepsi Nevim'in e, tanı sisteminden Nevim'in e, point of sale sistemlerine akıyor. Oradan muhasebeleşiyor. Bütün baştan sona sistemler entegre çalışabiliyor. Bu ancak kaynak kodlar kendi elimizde olduğu zaman e, mümkün olan bir şey. Çünkü e, kaynak kod başka e, şirketlerde olduğu zaman bu sefer e, daha kırılgan çözümler, entegrasyonlar oluşturulmaya başlanılıyor. Kaynak koda dokunamıyorsunuz. İki sistemi entegre edecek başka ara yazılımlar yazmaya çalışıyorsunuz. Bunun da desteğini vermek zorlaşıyor. Ya da müşterilere iyi bir, e, hızlı bir servis veremiyorsunuz. Bir sorun olduğu zaman sorun kaynak kodda mı, entegrasyonda mı, ana yazılımda mı, karşı tarafta mı bulmak zor oluyor. O yüzden kendi kaderimizi çizmemiz için, müşterilerimize doğru ve hızlı servis vermek için kaynak kodların elimizde olması, telif haklarının elimizde olması çok büyük bir avantaj.
E, tabii ki bu kodları da e, yerelleştirmemiz için, kaynak kodunun elimizde olması için e, yine insan kaynağımızın yeterli ve yaratıcılığımızın da yeterli düzeyde olması lazım. E, Engin Bey, e, geçen yaptığımız sohbette de konuşmuştuk. Yaratıcılık insani bir, bir olgu. İnsanda yaşadığı kültürden etkileniyor dolayısıyla. Yaratıcılıkla bununla birebir ilişkili e, bir hikaye anlatmıştınız. E, bizim bakış açımız hata yapmaktan korkmakla alakalı. E, ne, ne dersiniz? Yani hata yapmaktan korkarak yaratıcılığımızı e, İleri bir seviyeye geçebilir miyiz? Neyi değiştirmemiz lazım kültürel alışkanlık olarak?
Ee, onu girmeden önce şu kaynakla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Biz tanı olarak outsourcing'e çok inanıyoruz. Hatta dedik ki iş modelimizi nasıl daha konsantre olabiliriz? Ve sadakat programını mümkünse yurt dışından bir şirkete verelim ya da onlardan satın alalım dedik. Üç şirketle anlaştık. Bir senelik süreçte parasını ödedik ve ekipleri geldi, ikinci ayda vazgeçtiler. Türkiye gerçekten çok farklı bir pazar. Best Buy buraya girmeye çalıştı, Rocket girmeye çalıştı ve başaramadılar. Dolayısıyla buradaki iş dünyasının talepleri çok farklı. O yüzden kodun bizde olması Türkiye özel çözümler yaratabiliyor. Ee, dolayısıyla yani e, Nebim senaryosunda bunu çok net biz gördük ve biz artık vazgeçtik. Koda sahip olmamız gerektiğine inandık. Ee, yaratıcılığa gelince e, ben iki bin bir yılında Koç Holding e, bize yatırım yaptı Tanı'ya ve on beş milyon dolarlık bir yatırımdı. O zaman da ben saçı olan, işte yirmi sekiz yaşında genç bir e, heyecanlı e, Amerika'dan gelmiş birisiydim. Ve bu Türkiye'de ilkti ve kriz ortamında da ilk defa bir büyük kurum bir fikre yatırım yapıyordu. Bugün bunu çok görüyoruz. Hatırlıyorum ilk başta bütün gazetelerin ana sayfasına çıkmıştım. otuz yaştan, otuz yaştan önce Koç'a ortak oldu diye. Sonra biz bir buçuk sene sonra yaptığımız bütün hatalarla on beş milyon doları yaktık, işi öğrendik. Ee, etrafta işte e, Türkiye'nin en aptal adamı olarak da tanımlayanlar olmuştur beni o zamanlar. Bizim kültürümüz öyle bir kültür ki başarısızlığı öğrenmeyi e, pek yer vermiyor. Size bir kez şans veriyor ve bundan dolayı da siz üzerinize çok baskı yaratıyorsunuz ve aman başarısız olmayayım, aman proje başarısız olmasın diye bu sefer risk almayı azaltıyorsunuz. Yine örnek vereceğim. Ee, biz bu aralar çok Silicon Valley ile İstanbul arasında bir ilişki kurabilir miyiz diye e, çalışmalar yapıyoruz ve Silicon Valley'den e, üç dört tane fon başındaki kişileri buraya davet ettik. E, Koç Holding'in üst düzey yönetimiyle birlikte. Ve çok ilginç, e, bir fonun başına geçen beyefendi Alan Morgan, üç milyar dolarlık bir fon ve kırk küsur yaşlarına geçtiğinde ortakları demiş ki önümüzdeki bir iki sene tek yapacağım para kaybetmek. Yani o kendisi bir girişimciyle konuştuğunda fail fast, learn fast yaklaşımıyla gidiyor. Yani aslında bizim gençlerimize şunu dememiz lazım. Hızlıca kararlar al, hızlıca hatalar yap. Hata yapmak normaldir. O hatadan Düzeltilmesi gerekenleri tanımla ve tekrar karar al ve ilerle. Yani biz bu iyileştirme sürecine girmeliyiz. Ee, bizdeki yaklaşım şu, ben kendi ekibimde de görüyorum bazen, mükemmeli yaratmalıyım diyoruz. O mükemmeli yaratmalıyım derken kapanıyoruz ve sonuç çıkmıyor. O mükemmelde o kadar scope'u geniş oluyor ki ortaya çok karmaşık bir yapı çıkıyor. Aksine adım adım e, yaratıp, geri adım atıp, onu bir appreciate edip, ondan memnuniyet duyup, iyileştirme alanlarını belirleyip ilerlememiz lazım. Ve o ekosistemdeki insanların da buradaki başarısızlıkları alkışlaması lazım. O yüzden ben üniversitelerde konuşma yaparken şey diyorum, Koç'un on beş milyon dolarını batırdım. Ee, bugün bir milyar liralık ilave ciro sağlıyoruz ve hala oradayım. Ee, yani tanı benim ilk girişimim, ikinci girişimim ise Pratik Depo diye yeni bir depolama sistemi getirdik. Ee, ama yeni nesil burada biraz daha rahat. Yani yeni mezun olan nesil bunu öğrenmeye başladı.
E, Murat Bey, e, aslında hep yaratıcılıkta hata yapmaktan korkmayalım, e, yerli yaratıcılığı destekleyelim. Biraz kişisel gittik. Ekip işi aslında biraz da e, bu sekt, e, iş hayatına baktığımız zaman. E, iyi bir fikri veya buluşu ticari başarıya çevirmek de ayrı bir yaratıcılık. E, siz e, biraz klişe olacak ama e, hep de konuştuğumuz bir şey. E, biz yeterli insan kaynağına, yani yaratıcı düzeyde insan kaynağına e, ulaşabiliyor muyuz? Özellikle gençlerimiz için e, bilişim sektöründe e, yeterli yer var mı? Siz yerli bir E R P firmasısınız. Ofisinize de durmadan geliyorum. Çok kalabalıksınız. Hep de gençler var. E, ama yine yurt dışındaki rekabete karşılaştırdığınız zaman istediğimiz düzeyde mi?
Şimdi yurt dışında Google'ın, Apple'ın, Oracle'ın, birçok başka firmanın yazılım ofislerini gördük, oradaki programcılarla tanıştık ve ben şuna inanıyorum ki yurt dışındaki, Amerika'daki, Silicon Valley'deki en iyi programcılar aynı zamanda Türkiye'de de var onlardan. Bizim ama yeni nesli eğitmemiz lazım ve onlara yön vermemiz lazım. Özellikle bilişimin önde gelen liderleri olarak. Mesela yurt dışında baktığım zaman uzmanlaşma diye bir kavram var. Türkiye'de uzmanlaşma pek yok. Yurt dışında Rich User Interface Developer'ı ayrıdır. D B A veri tabanı uzmanı ayrıdır. Orta katman programcısı ayrıdır. Teknik danışman ayrıdır. Fonksiyonel danışman ayrıdır. Türkiye'de ise birçok iş başvurularına baktığımız zaman görüyoruz ki web sayfası da geliştiriyor, veri tabanı da geliştiriyor, ticari programda yazıyor. Polat Alemdar gibi kişiler var. Yani yapmadığı şey yok. Bizim yeni nesli ve işe alacağımız arkadaşları uzmanlaşmaya yöneltmemiz lazım. Bu bir öncelik. İkinci öncelik, şimdi yazılım dünyası çok hızlı gelişiyor. Bugün Mesela Çin, Amerika'nın bu geçtiğimiz yılların rakamı yaklaşık altı katın bir miktarda yeni programcı mezun ediyor her yıl. Ve bu da on yılda nereye geleceğini düşünün. Amerika değil, Türkiye'nin bugün ne kadar katı yeni programcı geliştiriyor. Şimdi bizim önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki dönemde hakikaten rekabetçi kalmamız ve yeni yaratıcı ürünler geliştirmemiz için genç nesle odaklanmamız lazım. Bugün e, eskiden geçtiğimiz yıllarda bir Apple'ın, bir Google'ın developer konferansına gittiğinizde on sekiz yaşından küçükler giremezdi. Halbuki şu anda yeni bu tarz firmalar on altı on yedi yaşında kişilerin de olduğu oturumlar düzenlemeye başladılar. Çünkü birçok yeni yazılımı genç insanlar üretiyorlar. Ve şunu görüyoruz. Bugün mesela benim çocuklarım dokuz yaşında. dokuz yaşında çocuklarım şu anda JavaScript kodlamayı, programlamayı biliyorlar. Biz mi öğrettik ya da okul mu öğretti? Hayır, onlara online öğrenebilmeleri için fırsatlar tanıdık. Ücretsiz birçok site var işte, khan academy nokta org gibi. Kendi başlarına temel programlama kavramlarını daha dokuz yaşında öğrenebiliyorlar. Ya da kuzenleri geçtiğimiz yaz Amerika'da Stanford'da, üniversitede bir Mobile Application Development kursuna gitti. Biz gönderemedik çünkü yer kalmamıştı kursta. Bugün artık programlamanın yaşı ilk okula indi. dokuz yaşında, on yaşında çocuklar programlamanın temellerini öğrenmeye başlıyorlar. Ve bizim Türkiye'de şöyle bir alışkanlık var. Bir şekilde matematik öğrensin, fen öğrensin, kimya öğrensin, edebiyat öğrensin, sınavlardan geçsin, hele bir Boğaziçi'ne, İTÜ'ye kapı alsın, orada nasılsa mesleğini öğrenir şeklinde yaklaşıyoruz. Halbuki yurt dışında bu özellikle digital natives dediğimiz iki bin yılından, iki bin beş yılından sonra doğan nesil bundan on yıl sonra öyle bir hale gelecek ki bu nesil, bu yeni genç nesil bizlerin müşterileri olacak. Bizim yaptığımız, geliştirdiğimiz, yarattığımız ürünlerin satın al-, alma kararlarını onlar verecekler. Bunlar bizim tedarikçilerimiz olacak, bunlar bizim çalışanlarımız olacak ve bu nesil bilgisayarın, teknolojinin içinde yetişiyorlar. Bugün şöyle geçenlerde gördüğüm bir karikatürü tarif etmeye çalışayım. Karikatürü burada yansıtamayız ama babası küçük çocuğuna bir eski bir floppy drive, bir disket gösteriyor. Çocuk da diyor ki, aa cool diyor, çok enteresan. Üç boyutlu bir printer'dan basılmış bir kaydet icon'ı. Yani çocuklar artık tümüyle dijital ortamda büyüyorlar. Bu yeni nesil e, bir odaya girdiği zaman elini kolunu oynatıyor ışık yansın diye. Çünkü kapı, çünkü ışık düğmesini daha bilmiyor. Şimdi bu nesil geldiği zaman ve bu nesil çok daha fazla uzmanlaşmış, daha ilkokul çağında bilgisayar e, programlamayı öğrenmiş bir nesil olacak. Ve biz kendi çocuklarımızı, kendi neslimizi bundan on yıl sonrası için buna hazırlamak için üzerimize düşenleri yapmazsak, bundan on yıl sonra bir bilişim zirvesi olduğunda herhalde yerel yaratıcılık diye bir oturum olamaz.
Bilişim ithalatı zirvesi yaparız.
Bilişim ithalatı zirvesi yaparız o zaman, doğru.
Evet. Son olarak Engin Bey, ben şuna inanıyorum. Artık e, Türkiye'deki tüketici de e, yurt dışındaki tüketiciyle beklentileri aynı. Dolayısıyla biz yerli yaratıcılıkla kendi pazarımızda kendi tüketicimizi tatmin edebiliyorsak ürünlerimizle, hizmetlerimizle, e, bu bizim ihraç pazarlarında da o müşterileri tatmin edebiliyor anlamına gelecek. Ee, sizde var mı böyle bir örnek bize aktarabileceğiniz, en azından da morallerimizi düzeltebilecek, e, yerel yaratıcılığın aktif olduğu ve başarılı, başarıya ulaştığı bir örnek?
E, yurt dışında mı? Türkiye'den çıktı.
Türkiye'de.
Türkiye'de yer yarat soruyu alamadım.
Ya ben şöyle isterdim, biz çok fazla örnek verebilelim. Şöyle yaratıcılık yaptık, şöyle ürün yazdık, şöyle kod yazdık, şunu şu ülkelerde pazarladık, şu markalar yurt dışında bizim sistemlerimizi kullanıyor de, diye örnekler saymak ister herkes. Ama en azından bir iki tane varsa veya bir tane varsa.
Ee, bizim e, birkaç tane tecrübemiz oldu ve bizim kendimize bakış açımız da değişti. Şimdi e, biz genelde konuşmaları yaptığımızda gençlerle, öğrencilerle hep başarılı insanları çağırıyoruz ve başarılı insanlar da oturuyorlar, nasıl başardıklarını anlatıyorlar. Ve o çocuklar ondan sonra diyorlar ki ben nasıl başaracağım? O adam aslında o noktaya gelene kadar ne kadar başarısız olduğunu, ne kadar hata yaptığını anlatmıyor. Bizim gençlere onu anlatarak, onu göstererek bakın bunları bunları dayak yiye yiye bu noktaya geldim demesi lazım. Ee, <clears throat> dolayısıyla çok ilginç. Biz para olarak kendimizi ilk başlarda çok zorlandık. Türkiye'de C R M, sadakat konusu çok zor bir konuydu. Veri konusu çok zor bir konuydu. Ve iki bin yılında bütün bankaların biz bu işi yapıyoruz zaten ne gerek var? E işte Koç'a da veri neden vereceksin dediği bir dönemde başladık. Ve biz de ilktik, ilk girişimimizdi. E, kurucu arkadaşlarım bazıları da burada. E, çok dayak yedik. E, dolayısıyla tabii yine de her ne kadar yurt dışında yaşamış olsak da bu kültürün getirdiği şeyle, utançla hep böyle bir kendimizi başarısız ve hala başarmaya çalışan, potansiyelini gerçekleştirememiş gençler olarak gördük. Sonra bir gün e, yurt dışı partnerlerimizden bir tanesi bizi veri kalitesinde e, başvurmamızı önerdi, Informatica. Ben de genelde bizim Koç kültüründe de böyle vaktini boşu boşuna yarışlara ayırma, rekabet, yani işine odaklan deriz. Ama arkadaşlarla konuştuk, yeni vizyonumuz da artık sadakattan veriye geçmekti. Veri yönetimi ve büyük veriydi. Tamam dedik, başvuralım dedik. Bir anda bir, bir gün bir telefon geldi. Dünya çapında beş bin şirket arasında birinci seçilmişiz. Ee, veri tekilleştirme algoritması ve e, veri kalitesinde.
Tabii onu ben ödülü alamadım. Onu sonra yine yo- yoğunduk, biz de ödül almak gibi şeyimiz yok. İşin başındaki arkadaş gitti aldı. Ve o toplantıda dokuz tane e, şirket ödül almış. Yedisi Silicon Valley'den, bir tanesi Finlandiya'dan, bir Türk şirketi bizdik. Ondan sonra bizim kendimize bakış açımız değişti. Ya biz gerçekten Türkiye'de birçok şey yapıyormuşuz. Ve o bizim ufkumuzu öyle açtı ki ondan sonra I B M'le bir ortak işbirliğine gittik. Burada yaptığımız çözümle I B M'in global partneri seçildik. Ee, ve beni I B M Global Summit'ine konuşmacı olarak davet etti. Üçüncüsü, S A S'ın C E O'su bizim ekibi çağırdı. Siz bunları Türkiye'de yapıyorsunuz, acaba biz yurt dışında yapabilir miyiz diye. Biz buradan daha da fırsatı görünce acaba Türkiye'de bir ekosistem var mı? Yani gerçekten Amerika'daki yaratan kitleyi biz rakip bir ortam yaratabilir miyiz diye bahsettiğim kişileri Silicon Valley'den buraya davet ettik. Koçtaş'tan Opet'ine birçok farklı şirketlerin C E O seviyesinde ziyaret ettirip Türkiye ekosistemini anlattığımızda şu çok net ortaya çıktı. Türkiye aslında çok yeni yatırımlarıyla birlikte çok güzel bir laboratuvar ortamı sağlıyor. Yeni fikirlerin yeşermesi için Amerika'da X ayda Y dolarla olabilecek bir yatırımı siz burada ilişkiler ve bizim esnekliğimizden dolayı çok daha kısa zamanda yapabilir durumdasınız. Dolayısıyla eee, bir şirket reklamı gibi oldu. Kusura bakmayın, tek verebildiğim örnek bu benim şahsen. Eee, ve yeni çıkan projeler var. Geçenlerde eee Wired dergisinde Avrupa'nın on e, en iyi yeni projesi listesinde Türkiye'den fikirler de vardı. Dolayısıyla artık Türkiye o radara girdi ve Türkiye'den yeni projeler çıkıyor. Ee, bizim bunu desteklememiz lazım. Burada bizim gibi kurumlara çok iş düşüyor. Yani orta ölçek büyük kurumlara yeni fikirle gelen gençlere destek olup bizim ortamımızı pilota çevirmeleri gerekir. Bir örnek vereyim, iBeacon'la ilgili yaptığımız bir yeni kurulan iBeacon şirketi bana geldi. Ben Koçtaş'ı aradım. Koçtaş'ın onayıyla bugün yetmiş tane iBeacon'la Koçtaş mağazasında minimum kaç dakika kalıyor kişi, maksimum kaç dakika kalıyor, hangi reyonlara dolaşıyor yapıyoruz, gö- gösterebiliyoruz ve bildiğim kadarıyla bu uygulama da global çapta baktığınızda ön sırada yer alan uygulamalardan bir tanesi.
Ee, Murat Bey, kapanış için, evet, sizin de kapanış için yorumlarınızı alayım.
Çok hızlı bir şey eklemek istiyordum.
Tabii.
Burada aslında sadece bilişim değil, başka sektörlerin de Türkiye'de çok yaratıcı ve diğer ülkelere göre önde giden özellikleri var. Mesela perakendecilik, mağazacılık Türkiye'de görüyoruz ki yurt dışında birçok ülkeye göre çok daha ileride. Bugün daha Amerika PinPad'le ödeme sistemlerini daha yeni geçiyor. Biz yıllar önce geçmiştik. Biz yazılım ihraç eden bir şirket olarak bu gittiğimiz zaman ve perakende çözümleri götürdüğümüz zaman yurt dışına bunu görüyoruz. Bugün mesela yazılımlarımızı biz Rusya'ya, Azerbaycan'a ihraç ediyoruz. Ya da Çin'de Çince, hatta fil dişi sahilinde bile kullananlar var birçok ülkede. Ve oradaki perakende firmalarına, mağazalara baktığımız zaman bir ürünler nasıl dağıtılıyor, bir ürün asortmanı nasıl olması lazım, fiyatlandırma, indirim kampanyaları nasıl olması lazım, bir customer loyalty, bir sadakat programı nasıl düzenlenmesi lazım. Aslında Türkiye'nin çok gerisinde birçok ülke.
Biz yazılım ihracatı yaparak aslında perakende sektörünün deneyimlerini de yurt dışına taşıyoruz. Oradaki deneyimleri de Türkiye'ye getiriyoruz. Yani sonuçta bizim sadece yaratıcılığımız Türkiye ile sınırlı kalmaması lazım. Hakikaten Türkiye sınırlarının ötesine taşımamız lazım. Bunu da sadece bilişimciler veya sadece perakendeciler veya sadece sağlık sektörü yapmayacak, hep birlikte bir ekosistem olarak yapacağız.
Bir kapanış özeti yapmak gerekirse aslında bugün konuştuğumuz konu e, yerli yaratıcılık. E, bir, e, bir ekosistem olması gerektiğinden, girişim ve yaratıcılıkla ilgili bir ekosistem olması gerektiğinden bahsettik. İki, hızlı davranmaktan ve hata yapmaktan korkmamaktan bahsettik. E, yine geleneksel olarak gençlerin veya bu planları projeli olanların özellikle orta boy veya büyük işletmeler tarafından daha açık fikirle dinlenmesi e, gerektiğinden bahsettik. E, Eğer biz Türkiye'deki tüketicileri yeni ürünlerle, yeni sistemlerle tatmin edebiliyorsak ihraç pazarlarına da yurt dışına da çok rahatlıkla iş alabiliyoruz diye konuştuk. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Çok sağ olun.